Yeter abi artık. Biz esnafız artık, bazı şeyler gerçekten had safhaya ulaştı.
Başkanım, biz örnek bir belediyecilik bekliyoruz. İnşallah.
Hiç şüpheniz olmasın.
Bu zamana kadar bir şey görmedik. Bundan sonra göreceğiz. Yeter, bıktık gari.
İnşallah kazanacağız da.
Birlikte başaracağız.
İnşallah.
Olacak.
Bu sene o sene mi?
O sene.
Yolun açık olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Dualarımız seninle.
Güzel haberler bekliyoruz inşallah.
Uğurlu olsun.
Allah razı Amin.
utandırmasın abi.
Abi devireceğiz, devireceğiz eyvallah ya.
Yani bu düzensizlik bir son bulur.
İnşallah. Seçimi kazanmaya en yakında sizsiniz. Onun da üzerine basarak söylüyorum.
Sağ olun.
Seçildikten sonra her ay böyle esnaf ziyareti yapacağız.
Yapacağız abi.
Şimdi biz o siyasetçilerden olmadığımız için buradayız zaten.
İnşallah, İnşallah.
Değişimle birlikte Manisa tertemiz bembeyaz bir sayfa açacak.
İnşallah ya, inşallah. Çok istiyoruz.
Biz de.
Çok istiyoruz.
Kolay gelsin.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.